Hepinize tekrardan yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bu videonun en başında bir tane size şiir okumak istiyorum. Bu arada ben yazdım bu şiiri. Sesim kötü olabilir. Değişik çıkabilir. Ama bu şiiri size okumak istiyorum. Yorumlara yazın, güzel mi değil mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Five Nights at Freddy's oynayacağız. Yanlış girdim bu arada. Yanlış yere girdim. Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. 3'ü oynayacağız. Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız. Ama videoya başlarken artık şiir okumam lazım. Bizim ailemizin şiiri bu olacak arkadaşlar. Okumaya başlıyorum. Sözlerini unuttum. Bir dakika, bir dakika. Hatırlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra hatırladım, geldim. <coughs> Baksana şu kışa. Dağların üstünde kurtlar uvulduyor, kuşlar cıvıldıyor. Yanında binalar içinde yanan sobalar, yanında oturuyor insanlar. Çok değişik okudum. Bir daha okuyayım, bir dakika. <laughs> Allah'ım, okuyamıyorum. Baksana şu kışa. Dağların üstünde kurtlar uğulduyor. Kuşlar cıvıldıyor. Yanında binalar içinde yanan sobalar. Yanında oturuyor insanlar. Yapımcı yazar Efe. Lan neyse boş ver. Efe yapım. Ya yazar Efe işte. Evet, Five Nights at Freddy's 3'e oynamaya başlayalım hemen. Geçelim baby. Evet arkadaşlar. Şeye girdik. Five Nights at Freddy's. Hadi sen ne diyorsun dayı? Hemen bakalım. Full ses oynayacağım. Hemen oynayalım. Haydi bismillah. Ne oluyor şimdi? Tamam, kapat. Kapat. Kapanmıyor. Kapat. Nasıl kapatıyorduk bunu? Heh, tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu ne karşıda lan? Lan ne oluyor? Ha. Ekran kaydı gitti zannettim. Ha tamam. Şuraya alayım. Tamamdır. Ha? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda manyak bir şeyler oluyor. Burada ne var oğlum? Işık tutamıyoruz mu? Ah! Geberiyordum. O ne oğlum? Bu ne? FNAF'ın gözü bu ne? Hayalet FNAF. Ay Freddy. Ya gitme ya.
Hello.
Lan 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 lan. Kim var burada? Orada bir şey var. Aha burada. Oo! Burada bizimki var. Bak bak bak, çakala bak. Neyse. Lan! Game over. Lan telefon. Ne oluyor lan? 6. gecedeyiz. Çaktırmayın, çaktırmayın. Lan nere? Hani kim lan bu? Ananı avradını bu. Sinyal diyor, sinyal. Sinyal ne diyor, sinyal. Kim? Pardon arkadaşlar, pardon, pardon, pardon. Pardon, pardon. Çok özür diliyorum. Daga o neydi ya? Spring Bonnie burada. Buraya geldi, buraya geldi, buraya, burada. En altta bu arada, sağ altımızda görüyorsunuz gözünü, ağzını, yayını. Tersini, tersini. Tersini. Abi, abi geldi. Önümüzde şu an.
Aga geldi. Tam köşede şu an. Geldi. Ya hayır. Ne yapacağım? Git git. Ne olur git. Ne olur git. Ama aga ne yapmamız gerekiyor geldiğinde ya? Yeter ya. Ben Five Nights at Freddy's oynayacağım. Evet arkadaşlar. Öf, hadi. Hadi. Dur lan, birisi geldi. Evet arkadaşlar, annem beni arıyormuş. Ben neredeyim acaba ya? Ben nerede olabilirim? İçeride olabilirim. İçeride olabilirim. Kesin Foxy geldi. Foxy geldi zaten aga. Foxy. 1, 2, 3, 4. Şunu bir dolduralım. Bu gelmiş direkt. Abi git. 1, 2, 3, 4. Abi gitmen lazım, gitsene. Abi 1, 2, 3, 4. Ha tam gitti. Taktım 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 taktım. Taktım. Puppet geldi. Puppet geldi. Puppet geldi. Puppet geldi dedim ama. Lan yeter. Lan yeter. <laughs> Amına ya yeter ya. Puppet'tan nasıl kurtulacağız aga biz ya? Bir kere daha atacağım, çıkacağım ya. Yeter ya. Şiirin videosunu da atarım. Shorts videosu. Bir kere daha okuyalım istiyorsanız. Burada nasıl jumpscare yiyorum izle bakalım. Evet okuyalım. Bas neydi lan? Heh. Baksana şu. Ay.
Ya öf. Neyse arkadaşlar, son bir kez şiirimizi de okuyalım, gidelim buradan. Baksana şu kışa. Dağların üstünde kurtlar uğulduyor, kuşlar cıvıldıyor. Yanında binalar, içinde yanan sobalar. Yanında oturan insanlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.